Erkan İçil'le devam ediyor. Erkan İçil. Hoş geldiniz Erkan Bey, buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar. Nereden geliyorsunuz?
Ee, Konya'dan geliyorum ama ikamet yerim İzmit.
İzmir'de ikamet ediyorsunuz.
İzmit.
İzmit, Kocaeli'de, evet.
Kocaeli'de, evet. Ha.
Ee, Konya'da aileniz mi var?
Konya'da, e, ailem Konya'da. Ben yedi senedir İzmit'teyim. Orada postacı olarak görev yapıyorum.
Postacı mı?
Postacı, beş yıldır postacıyım. Yani dağıtım yapıyoruz.
Ha ne güzel. Bu internet falan çıktıktan sonra bu...
Bayağı şey oldu yani, mektup azaldı ama bu faturalar, borçlar biraz <laughs> arttı.
Evet. Ama eskiden ne kadar iyi bir meslekti değil mi?
Evet, evet.
Hep beklenirdi postacı.
Şimdi işte <laughs> biz biraz geç kaldık o meslek.
Bugün geldi, yarın gelecek, gelmedi yine. Askerdeki oğlumdan mektup getirecek, sevgilimden, karımdan, kocamdan diye.
Evet, evet, evet.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Hoş bulduk. Eşimle geldim. Ee, yirmi beş günlük eşim. Yeni evlendik biz.
Yeni evlendiniz.
Bak, yeni evlendik.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsminizi rica edebilir miyim?
Ebru.
Ee, size de hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
yirmi beş gün ne çiçeği burnunda evli denir.
Evet. Çiçeği burnunda. Başvur.
Bu bir soru alabilir mi acaba çiçeği burnunda?
<laughs> Olabilir, evet. Yani yeni evlenenlere.
Başvuru dediniz.
İşte e, ayın onunda nikahımız kıyıldı. on yedisinde de düğünümüz vardı. İşte İstanbul, Konya arasında gidip geldik biraz. İki tarafta da işte cemiyetler düzenlendi. Buraya e, görüşmeye geldikten ertesi gün düğüne gittim. Böyle bir <laughs> biraz var, evet.
Borcunuz, özür dilerim. Borcunuz harcınız var mı? Düğün ne kadar?
Yani on beş bin kadar falan. Yani şey var işte, eşten, dosttan ve kredi kartlarından biraz.
Burada biliyorsunuz yani bir baraj sorusu var.
Evet, yedinci soru.
Yedinci soru, oraya gelirseniz on beş bin lirayı kazanacaksınız.
O bizi çok rahatlatır gibi geliyor.
İnşallah rahatlatır.
İnşallah.
Değerli seyircilerimiz, yarışmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Kurallar şöyle. Birinci ödülün değeri beş yüz lira. Siz soruları bildikçe bu ödül katlanıyor ve on ikinci soruya gelindiğinde tam bir milyon lira oluyor.
Hı hı.
İşte ilk iki soruda on beş saniyelik süreniz var. Sonraki beş soruda da süreniz kırk beş saniye. Joker haklarınız var. Seyirciye sormak istiyorum. E, telefonla danışmak istiyorum ve yarı yarıya joker hakkınız var. Yedinci soruyu geçerseniz on beş bin lirayı cebinize koyarsanız, borçlarınızdan kurtulursanız çok rahatlayacaksınız.
Evet.
Ama sizi daha da rahatlatacak bir de jokerimiz var. Bonus joker. O da çift cevap jokeri.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Kim milyoner olmak ister başlıyor sevgili seyirciler. Geliyor soru. A T V'nin logo rengi nedir? A turuncu, B mor, C kırmızı, D yeşil. Kolay soru, şu anda ekranın sol tarafında duruyor.
A. Turuncu, son kararım.
İkinci soru baraj sorusu.
Hı hı.
Üniversite giriş sınavları sorularında kaç şık vardır? A iki, B üç, C dört, D beş.
on saniye.
C dört pardon. Ee, D beş son kararım.
beş son karar.
Heyecan.
bin liranız var. Ve bu para sizin, güle güle kullanın.
Sağ olun.
Üçüncü soru geliyor. Artık süreniz kırk beş saniye. yedi bölü yirmi dört açığız ibaresindeki yedi neyi temsil eder? A ayı, B günü, C saati, D yılı.
yedi gün yirmi dört saat olarak biliyorum ben bunu. B gün son kararım.
Ödülünüz iki bin lira ödülünüz var. Dördüncü soru geliyor. Değeri üç bin lira. Orucun mazeretsiz bozulması durumunda tutulması gereken kefaret orucu kaç gündür? A yedi, B on beş, C kırk, D altmış.
Bunu altmış bir diye söylerler ama o bir gün bildiğim kadarıyla bozduğumuz gün de dahil. D altmış son kararım.
Böyle Ramazan'ın içinde bu sorular iyi oluyor değil mi?
Güzel oluyor. Bence de çok güzel. Hatta birkaç tane daha gelse daha <laughs> birkaç tane daha gelse güzel olur.
üç bin lira. Buyurun. Evet, daha sık soruyoruz Ramazan'da. Ramazan'la ilgili dini soruları. Evet, beşinci soruda sıra beş bin lira ödülü var.
Evet.
Erkan İçil. Bu bir dinleme sorusu. Sesli soru yani.
Evet. Çok güzel.
Dinlemekte olduğunuz müzik hangi filme aittir? A. Selvi Boylum Al Yazmalım. B. Eşkıya. C. Muhsin Bey. D. Çiçek Abbas.
Türkan Şoray'ın o güzel filmi. Selvi Boylum, Al Yazmalım, son kararım.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Gerçekten tebrik ederim.
Teşekkürler.
Güzel soruydu ama değil mi?
Evet, çok güzel.
Evet.
Müzik de güzel, film kendisi de güzel. Yani es hatırladım ya.
Hem filmi hatırladık, hem de bu güzel müziği hatırladık.
Benim çocukluğuma denk geliyor ama Cahit Berkay'ın galiba.
Cahit Berkay'ın bu arada onu da analım Cahit Berkay'a ve teşekkür ederim bize böyle bir güzel müzik armağan ettiği için.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte altıncı sorudayız. Yani yaklaşıyoruz.
Hedefimize, yani ilk hedefimiz
Sizin böyle düğün masraflarınızı karşılayacak olan paraya, ödüle.
<laughs> İnşallah.
Altıncı soru şöyle. İtfaiye aracının tepe lambası ne renktir? A sarı, B kırmızı, C mavi, D beyaz.
Sarı ya da kırmızı diye hatırlıyorum ama genelde sarı olur ama uyarı şeyleri. Riske de atmayayım diyorum. Burada telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Telefon joker hakkını kullanıyor Erkan İçil sevgili seyircilerimiz. Şimdi telefondaki jokerlerini tanıyoruz. Abdurrahman Aydemir, Kerim Bahar ve Hakan İçil.
Evet.
Hakan İçil bir akraba herhalde.
Hakan abim benim en büyük abim. Dört kardeşiz.
Aralarında itfaiyeci var mı?
İtfaiyeci yok. Ee, edebiyatçı var. E, spor öğretmeni var. Beden eğitimi, Besyo'da görevli bir öğretmen var. Hakan abim de e, memur olarak emekli oldu.
Siz buna sarı diye bir karar verdiniz başta herhalde.
Ben sarı diye e, aklıma geliyor şu an ama tabii şey de var. Hani itfaiye özel ya.
Biraz mantık.
Beyaz o da olabilir. Hani dikkat çekmek için. Zaten araçları kırmızı oluyor bildiğim kadarıyla.
Bu kadar çok itfaiye aracı gördük.
Yani dikkat <laughs> dikkat etmedik.
Hiç dikkat etmedik değil mi? Kimi arıyoruz?
Abdurrahman Aydemir dayım.
Abdurrahman dayınızı arıyoruz.
Hı hı.
Abdurrahman Aydemir. O ne iş yapıyordu?
O e, Konya Selçuk Üniversitesi emekli genel sekreteri idi. Edebiyat öğretmenidir ayrıca. Ben emin olmak istiyorum yani.
Telefon çalıyor. Biraz sonra emin olacağız herhalde inşallah.
Evet, inşallah.
Abdurrahman Aydemir.
Buyurun.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim Kenan Bey. Sağ olun.
Efendim şimdi burada Erkan İçil'le yarışıyoruz. Erkan İçil'e bir soru geldi.
Evet.
Aslında yani cevap verip vermemekte biraz tereddüt etti ama sonunda emin olmak istedi. Çünkü kritik bir yerde şu anda. Soruyu size soracak. Erkan, siz de otuz saniye içinde cevap vereceksiniz.
Evet.
Abdurrahman Aydemir. Hazır mısınız efendim?
Evet. Hazırız.
Süreniz otuz saniye ve soru geliyor.
Day, dayıcım, itfaiye aracının tepe lambası ne renktir diye bir soru var. İtfaiye aracının tepe lambasının rengini soruyoruz. Sarı, kırmızı, mavi ve beyaz.
Sarı biliyorum ben.
Sarı. Ben de sarı biliyorum da emin olmak istedim.
Yani gördüğüm şeylerde öyle hatırlıyorum.
Sarı değil mi dayı? Evet. Ben şu an beş bindeyim de emin olmak istedim sadece.
Yani şimdi ben de öyle hatırlıyorum.
Tamam.
Yani e, tabii öyle renge her zaman bakmıyoruz, dikkat et, etmiyoruz ama.
Evet. Teşe- teşekkür ettim dayı.
Tamam.
Evet, ben dayıma güveniyorum. Ee, A sarı, son kararım. Kırmızı.
Vah vah.
Sağlık olsun, ne diyelim.
Evet. Ee, belki seyirci sanki ben seyirci jokerini tercih ederdim sizin yerinizde olsam.
Evet.
Çünkü seyircilerimizin içinde de itfaiye aracını gören, çok kez gören insanlar vardır herhalde.
Muhakkak vardır.
Nedense dayınız da sizi destekledi. Belki kırmızı deseydi kafanız karışacaktı.
Evet, evet. Kırmızı deseydi kırmızı derdim.
Sağlık olsun Erkan için. Çok memnun oldum.
Sağlık olsun. Sağ olun.
Yani sizin gibi bir yarışmacıyla yarışmış olmaktan çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Armağan ediyoruz. Güle güle kullanın. Buyurun. Buyurun.